Şimdi bütün bunlarla bağlantılı bir şey daha Stavro. Dün Türkiye resmen SEV programına katılmak için başvurusunu yaptı. Peki ya Avrupa savunması? Pazar günü Kanal D televizyonuna verdiği röportajda eğer duymuşsan Başbakan Ayso'nu Oredi Konfa'ya getireceğini söyledi. Kasus Belli meselesiyle ilgili olarak Kasus Belli'yi kaldırman gerekiyor ki SEV için Yunanistan'da sana yeşil ışık yakabilsin. Türkiye'nin cevabının ne olduğunu biliyorsunuz. Ve işte bunu ona Erdoğan söyleyecek. Taahhüt et ki kara genişletmeyeceksiniz. Ben de kasus belliği kaldıracağım. Ve kasus belli kıta sahanlığı deniz yetki alanlarınızı genişletmemeniz içindir. Evet. O 10 milimlik şeridi gördüm. Bu bağlayıcı olabilir. Bizi arkadan vuruyorlar. Yani bu aslında Erdoğan'ın cevabı olacak. Yani bir lafı boşa kürek çekmek gibi olmayacak. Şimdi Avrupalar açısından özüne gelirsek Avrupa savunma kavramı olması gereken niteliğe sahip değil. Yani her üye ülkenin dış tehditlere karşı kendini koruyabilmesi işte bu yüzden. Yunanistan ve Kıbrıs söz konusu olduğunda ki onlar Avrupa Birliği ve Euro bölgesi üyesi bu tehditler Türkiye'den geliyorsa onlara bunu dönüp ilgilendirmiyorlar. Asıl ilgilendikleri konu Rusya. Yani diyorlar ki Rusya meselesine Türkiye bir çözüm gibi görünüyor. Ama biz daha güçlüyüz. O halde sen oturup bana Kıbrıs meselesi, Ege meselesi ve bilmem başka ne meselesi diyor hikaye anlatmayın. Hayır Stavro başka bir gerekçe daha var. Tüm bunlarda onların olması gereken bir şey söylediğimde diyorlar ki niye bize anlatıyorsunuz, tartışıyorsunuz. Zaten ortak yönetimi imzalamışsınız. Bunu bir argüman olarak söylüyorum Stavrom. Çok teşekkür ederim. İyi öğlenler, iyi devamlar.